Berî serê me hemû sax be, serê gelê Kurd sax be, serê hemû gelanê vî welatê sax be. Dün İzmir il örgütümüze alçakça bir saldırı yapıldı. Dün Deniz kardeşimiz kalleşçe katledildi. Bu cinayet, bu saldırı, bu katliam planı göz göre göre geldi. Karşımızda bir çete, mafya, soygun, talan, kan düzeni var. Bu düzeni ayakta tutan iktidarın harcı da Kürt düşmanlığıdır, demokrasi düşmanlığıdır, özgürlük düşmanlığıdır. Bu iktidarın ve yandaşlarının yarattığı nefret ortamı sürekli bizleri, Kürt halkını, onun temsilcilerini, demokrasi güçlerini hedef gösteren sözcüleri bu cinayetin zeminini kendi elleriyle hazırlamışlardır. Sorumlu bu ortamı yaratan iktidarın ta kendisidir. Hiç kimse, hiç kimse bu münferit bir olay, bu bir meczubun saldırısıdır demesin. Bunu kim diyorsa bilin ki bu planın ortağıdır, bu cinayetin sorumlusudur. Ortada planlı, örgütlü, bilinçli bir kaos planı var. Bu kaos planını yine en önce Kürtlerin kanını dökerek hayata geçirmek istiyorlar. Bütün demokrasi güçlerini susturmak için önce Kürtlere saldırıyorlar. Önce HDP'ye saldırıyorlar. Siyasette baş edemediler. Mahkemelerde baş edemediler. Şimdi eli kanlı katillerini devreye soktular. Yine baş edemeyecekler. Mahkemelerde de, siyaset meydanında da halkımızla birlikte her yerde dimdik ayaktayız. Mücadelemizi kararlılıkla, inançla sürdüreceğiz. Deniz Poyraz bu mücadelenin en güzel sembollerinden biriydi. Onun arzuladığı barışı, hasretini çektiği yeni yaşamı hep birlikte mutlaka getireceğiz. Deniz kardeşim, sana söz veriyoruz. Senin hayallerini mutlaka gerçekleştireceğiz. Mutlaka gerçekleştireceğiz.
Hep birlikte yapacağız. Demokrasi güçleri, Türkiye'nin emek güçleri, bütün halkların özgürlük isteyen temsilcileri, bireyleri bir araya geliyoruz. Bu birlikteliği daha da büyüteceğiz. Bu yalan, kan ve talan düzenini mutlaka bitireceğiz. Ben konuşmama annesinin, annemizin sözüyle son vereceğim. Bir deniz gitti, binler geliyor. Binler geliyor. Hepinizin başı sağ olsun arkadaşlar. Hiçbir şekilde yılmayacağız. Ne davaları, ne cinayetleri bizi durdurabilir. Yolumuza inançla, kararlılıkla yürüyeceğiz ve mutlaka kazanacağız.
Dilekleri için Sayın Mithat Sancar'a teşekkür ediyoruz. Şimdi söz hakkını Sayın Pervin Buldan'a veriyoruz.
Sevgili arkadaşlarım, çok değerli halkımız, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hum bi xêr hatine, ser seran, ser çavan hatine. Bugün dayanışma için buraya gelen bütün misafirlerimize özellikle teşekkür etmek istiyorum. Ve bu görüntünün, bu dayanışma duygusuyla buraya gelerek bize güç veren arkadaşlarımızın görüntüsünün geleceğimizi, Türkiye'nin demokratik siyasetini yeniden şekillendireceğini özellikle ifade etmek istiyorum. Bizi ayırmak isteyenler, AKP'ye biat etmeyenleri bu ülkede düşman gibi göstermeye çalışanlar, AKP gibi düşünmeyenleri, ona itiraz etmeyenleri her gün susturmaya çalışanlara karşı daha fazla bir arada olmak, daha fazla dayanışmak ve daha fazla mücadele etmek ve direnmek için elbette ki bugün bir arada olmak önemliydi. Evet, bugün acımız büyük.
Genç bir arkadaşımızı birazdan sonsuzluğa uğurlayacağız. Deniz yoldaşımızın bize bırakmış olduğu mirasın, Deniz yoldaşımızın bize devretmiş olduğu bayrağın taşıyıcısı olacağımıza kadınlar olarak bir kez daha söz veriyoruz. Onun bize bıraktığı mirası asla ve asla yerde bırakmayacağız. Onun bize bırakmış olduğu bayrağı asla yere düşürmeyeceğiz. Evet, dün İzmir İl Örgütümüzde çok alçakça bir katliam yaşandı. Ve o katliamı bilerek ve isteyerek planlı bir şekilde devreye sokanlar şunu bilsin ki bu katliam tek bir kişinin, tek bir katilin organize ettiği bir katliam değildir. Arkasında güçler vardır. Arkasında bağlantıları vardır. Attığı tweetlerden, çektiği resimlerden, gönderdiği mesajlardan zaten bunu anlıyor ve biliyoruz. Ancak bugün bu katil hiçbir şekilde herhangi bir bağlantısının olup olmadığı soruşturulmadan apar topar tutuklanmıştır. Bu ülkede tweet atan gençlerimizin, öğrencilerimizin, bir basın açıklamasına katılan partili arkadaşlarımızın, her gün sokaklarda halkımızın yanında olan milletvekili arkadaşlarımızın, bu ülkedeki siyasetçilerin gözaltına alındıktan sonra günlerce gözaltında kalıp kimlerle bağlantısı olduğu soruşturulurken bu katilin kimden emir aldığı, eline silahı kimin verdiği, emri kimden aldığı hiçbir şekilde soruşturulmadan tutuklanmaya sevk edilmiş ve tutuklanmıştır. İşte bu bir kez daha bize gösteriyor ki tek başına yapılan bir iş değil, organizeli ve planlı bir iştir. Hiç kimse bu olayın bir provokasyon olduğunun masalını da artık bize anlatmasın. Bu asla bir provokasyon değil, direkt HDP'ye, Kürtlere yapılan bir operasyondur ve bir katliamdır. Bunu çok açık ve net olarak ifade ediyorum.
Evet, sevgili arkadaşlar, biz bu katliamın gerçekleşeceğini daha önce yapılan açıklamalardan gördük. Bu daha iyi günlerinizdir diyen Cumhurbaşkanı'nın bu ifadelerinden sonra bu ülkede cinayet işleneceğini tahmin ettik. Her gün grup toplantılarında, televizyon programlarında HDP'ye küfür edenler, HDP'ye hakaret edenler, bu cinayetleri organize edenlerdir. Bu cinayetleri özellikle işletmeye insanları teşvik edenlerdir. Evet, sevgili arkadaşlar, biz biliyoruz ki bu cinayeti işleyen zihniyetle HDP'ye kapatma davası açan açtıran zihniyetle aynı zihniyettir. Bugün Ankara'da görülen Kobani davası bile bu zihniyetin ürünüdür. Ama bizler ne pahasına olursa olsun, ne olursa olsun demokratik siyaset anlayışımızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Bu ülkeye demokrasiyi de, özgürlükleri de, adaleti de, barışı da bizler getireceğiz ve bunun sözünü sevgili Deniz'e buradan bir kez daha veriyoruz. Ben de hepinize tekrardan teşekkür ediyorum ve hepinizin başı sağ olsun diyorum.
Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Sayın Pervin Buldan'a taziye dilekleri için teşekkür ediyoruz.
Sevgili dostlar, aramızda çok değerli konuklar var. Demokrasi ve devrimci mücadelenin dayanışmasını göstermesi bakımından hepsine çok teşekkür ediyoruz. Sabahtan beri partimize taziye ziyaretlerinde bulundular, geçmiş olsun dileklerinde bulundular, dayanışma ve dostluk dileklerinde bulundular. HDP'nin farklı illerden, ilçelerden gelmiş temsilcileri aramızda. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir İl Başkanı Deniz Yücel aramızda.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu aramızda. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş aramızda. Türk Tabipleri Birliği Genel Sekreteri Profesör Doktor Vedat Bulut aramızda. Ve sevgili arkadaşlar, İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Tunç Soyer aramızda. Sayın Tunç Soyer yeni katıldığı için konuşma sırasında ona söz verememiştik. Ancak şimdi kendisine söz vererek dostluk, dayanışma ve taziye dileklerini almak istiyoruz. Buyurun Sayın Başkanım.
Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, bu kurşun, bu kurşunlar ne sadece HDP'ye, ne sadece Kürtlere, bu kurşunlar hepimize, kardeşliğimize, birlikteliğimize, geleceğimize sıkıldı. Asla ölmeyeceğiz, beraber devam edeceğiz. Kardeşçe, birlikte çok güzel bir geleceği hep beraber kuracağız. Hepimizin başı sağ olsun. Can kardeşlerim, hepimizin başı sağ olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Tunç Soyer'e. Bu arada CHP Bursa Milletvekili Genel Başkan Danışmanı Orhan Sarıbal aramızda. İstanbul Milletvekili Ali Şeker, Sehra Kadıgil aramızda. Hoş geldiniz diyoruz. KESK Genel Başkanı Aysun Gezen aramızda. Çok teşekkür ediyoruz bu dayanışması ve dostluğu için. Evet sevgili dostlar, Gelecek Partisi'nden temsilcilerimiz burada. İzmir İl Yöneticileri burada. Çok teşekkür ediyoruz.
Ayrıca İzmir Kadınlar Birlikte Güçlü ve İstanbul Sözleşmesi Kampanya Grubu temsilcileri aramızda. Sevgili kadın arkadaşlarımız, hoş geldiniz. Deniz'le dayanışmanız için, HDP'yle dayanışmanız için çok teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, çok sayıda HDP milletvekili aramızda, tek tek isimlerini sayamıyoruz. Milletvekillerimize hoş geldiniz diyoruz. Sevgili dostlar, İzmir Emek Demokrasi Güçleri temsilcileri aramızda, hoş geldiniz diyoruz sevgili dostlarımıza. Ayrıca şimdi elimize ulaştı Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi üyesi Devrim Barış Çelik aramızda, teşekkür ediyoruz dayanışması için. Sevgili arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, birazdan cenaze namazı kılınacak. Hazırlıklarımızı ona göre yapacağız. Sevgili Deniz'in naaşını camiye taşıyacağız ve arkasından Kaynaklar mezarlığına son yolculuğunu yapmak üzere götüreceğiz. Belediye otobüsleri, araçları olacak, diğer araçlar var. Parti disiplinimize uygun bir şekilde, örgütlü bir şekilde cenaze namazından sonra törenimizi Kaynaklar mezarlığında devam ettireceğiz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Kaynaklar mezarlığında Deniz'i Evet sevgili arkadaşlar, yapılan konuşmalara, destek mesajlarına ve katılımınıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi cenaze namazı için gerekli düzenlemeyi gerçekleştireceğiz.